Geçen hafta biliyorsunuz Elon Musk Twitter satın aldı. Twitter kırk dört milyar dolara. Bu parayı nereden buldu? Elon Musk fonlanıyor, kureselci. kırk dört milyar dolar. Tesla hisselerinin bir kısmını sattı. Hatta Tesla'nın fiyatlarındaki düşüş o yüzdendir bu aralar e, hisselerdeki. Ve J P Morgan'dan da büyük bir miktar borç aldı. Çünkü böyle bir borç alma gücü var. Zaten birikmiş de vardı. Bu parayı bir araya koydu. Yani koymakta şu anda. Ve bu parayı bir araya koyunca Twitter aslında satmayacaktı ama sıcak parayı görünce tabii satmak istedi. Neyse bu bunu aldı. Ben şimdi Türk medyasında belli başlı haberler görüyorum. E işte Elon Musk neyin peşinde? Bu siyasi bir hamle midir? Başkan mı olacak? Kureselci bilmem ne, çip mi yerli? Gene çipe geldik. Durduk durduk gene çipe geldik. İnterneti dünyanın her yerine dağıttı. yirmi yedi bin uydu gönderecek. Her şeyi takip ediyor. İşte Amerika ajanı mı? <sighs> Şimdi nefesimizi alalım. Elon Musk parasını, zenginliğini neye borçlu? Biliyorsunuz PayPal'ı genç yaşta icat etti. Sonra gitti ona bir sürü milyon dolara sattı. Sonra gitti oradan SpaceX'e yatırım yapmaya başladı. Oradan Tesla'ya atladı. Boring Company falan filan derken adam parasına para kattı, böyle yürüdü gidiyor. Hala da yürüyor. Neuralink'ler bilmem neler. Adam milyonlarına milyonlar kattı gerçekten. Nasıl bir insan Elon Musk? Ben nereden biliyorum? Sanki arkadaşımmış gibi de anlatıyorum da. Lex Fridman falan, onun kendisiyle bayağı dört beş tane güzel podcast'ı var, böyle üçer saatlik oturup dinleyebilirsiniz. Adamın hayat görüşü, felsefesi hakkında hakikaten bayağı bilgi sahibi oluyorsunuz. Babylon bir ile falan yaptığı birkaç söyleşi de var. Şimdi Elon Musk sıradan bir adam değil arkadaşlar. Bence bu yüzyıla adını yazdıracak nadir insanlardan bir tanesi. Çok fazla şey yapıyor. Adam hayvan gibi disiplinli arkadaşlar. dört tane şirketi, üç tane şirketi bir arada aynı anda idare ediyor. Nasıl ediyor? Bir hafta birine tamamen yoğunlaşıyor. Öbür hafta öbürüne, öbür hafta öbürüne. Mesela e, SpaceX'te çalışıyorsa bu hafta kesinlikle Tesla'nın hiçbir mesajına bakmıyor adam. Ve çalışıyor dedim de bütün gününü bunu ayırıyor. Hafta sonları da işte karı kız falan çocuk yapıyor. yedi tane çocuğu oldu adam. İşte ağa gibi geziniyor şu anda. Çocuklarına da acayip acayip formül isimleri veriyor. Neyse sonuç olarak bu adam zenginle zenginlik katan visionary bir adam. Böyle güzel öngörüşlü şeyle, ne derler ona, öngörümü. Benim burada eleştirmek istediğim, hemen komplolar çıktı ortaya işte. Amerikan başkanı mı olacak, ne yapacak, işte dünyaya nasıl mesaj vermeye çalışıyor. Bu adam Twitter'ı sırf zevkini almış olabilir. Şimdi komplo düşünmek kolay arkadaşlar. İnsan beyni komplo düşünür. Bunun üzerine biz sizle bayağı bir konuştuk. Videolarım var, açın izleyin. Bunun üzerine kitaplar yazıldı, araştırmalar yapıldı. Evrimsel psikolojiler falan filan. Neden beynimiz bu halde evrimleşti? Şimdi e, bu işte C N N Türk'te çıkmış bir tane abimiz anlatıyor. Elon Musk, Elon Musk diyor tabi. İşte fonlanıyor buradan, bilmem ne oluyor, işte her yere uydu gönder, şöyle olacak böyle olacak. Şimdi bir, sen bunları nereden biliyor olabilirsin? Yani Elon Musk'ın I R S recordlarına mı baktın? İki, bu adamın bütün geliri gideri aslında bayağı transparan. Kendi de çok transparan bir kişilik çoğu konuda. Olabilecek en akıllı hamleleri atıyor. En az vergi ödeyebileceği eyaletlere yerleşiyor. Şirketinin stratejik noktaları açıyor, açıyor. Stratejik işbirlikleri yapıyor ve bunları idare ediyor. Yani her şeyin arkasında böyle bir sinsilik aramaya, niyet aramaya gerek yok. Tamam anlıyorum, dediğim gibi bu evrimsel olarak bayağı faydalı bir şeydi. Yani eskiden predatorlardan kaçmamız için. Hani bir yerde bir şey olduğunu varsayarsan yaşama şansın daha yüksekti ya. Bazen bir şeyler anlamsızdır. Yani doğa bize açıklama borçlu değil. Bazen Mesaj vardır ama gönderici yoktur. İnsan ihtiyacına göre o mesajı yaratır ve duyar. Hiçbir gönderici yok, öyle bir şey ortada yok. Sadece mesaj var. Bak bunu birazcık düşünün. Bu e, bilgi teorisinde de çok bunun üzerinde durulur. Veri transfer edilirken kayıplar yaşanabilir. Alıcı mesajı doğru almayabilir. Yani communication, iletişim aslında çok büyük bir problem. Elon Musk da bir gün bunu da çözecektir büyük ihtimalle. Neuralink'te diyelim mesela. Düşünsene e, beynin içine çok yüksek resolution'lu, çok yüksek çözünürlüklü çip yerleştiriyor ve senin hakikaten gerçekten hareketlerini, şeylerini çok okuyup çok rahat aktarabilecek artık. Ondan sonra bununla Twitter'a bağlılığını düşünün, tamam mı? Düşündüğün şey tweet olarak dünyaya yayılıyor. South Park'ta bununla ilgili bir bölüm vardı. Herkese tavsiye ediyorum bu gibi şeyleri. Arkadaşlar komplo moplo kasacağınıza açın South Park izleyin, Rick and Morty izleyin, Family Guy izleyin. Keyfiniz yerine gelsin. Kafanızı öyle bir açar ki zaten bu. Bu gibi C N N Türk'te, Habertürk'te sağda solda çıkmış bir şekilde profesör ünvanı almış insanların sallamalarından çok daha kafanız açılacaktır. Onlar size daha yavan gelecektir. Hemen bunu tavsiye ediyorum. Neyse, çok konuştuk. Bugünkü zengin ve e, mühendis savunmamın sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben kimdim? Ali Kutluözen. Hadi görüşürüz.